Spor haberleri Foto Galeri Trio'dan Galatasaray maçındaki penaltı pozisyonu için olay yorum. Kırmızı kartı vermedi. 18 Ocak 2026 9:24, Haber Merkezi, Trio ekibi, Galatasaray-Gaziantep FK maçının tartışmalı pozisyonlarını yorumladı. Eski hakemler, özellikle kart pozisyonlarında Oğuzhan Çakır'ın yanlış kararlar verdiğini belirtti. Trio, maçtaki tartışılan penaltı pozisyonlarına da değindi. Detaylar haberimizde. 18 Ocak 2026 9:24, Anadolu Ajansı, Bin Trio ekibi, 1-1 sona eren Galatasaray-Gaziantep FK maçının tartışmalı pozisyonlarını değerlendirdi. 9. dakikada Barış Alper ve Perez'in yerde kaldığı pozisyon, Bülent Yıldırım, arkadan gelirken Perez'in sol ayakla yaptığı şarj, hakem bunu gördü. Krampona müdahale geldi ve doğru faul verdi hakem. Yukarıda ne oldu peki? Barış'ın sol kolu, Perez faul yapmış olsa da rakibin suratına vurdu. Barış Alper lehine verilen faul doğru, Barış Alper'in bu pozisyonda elin kolun illegal kullanımından ötürü sarı kart görmesi gerekirdi. Deniz Çoban, hakem birinci pozisyona çaldım faulü dedi. Zaten doğruyu yaptı. Top oyunda olsun ya da olmasın, kontrolsüz hareketler her zaman cezalandırılır. Faul tespiti doğru ama Barış Alper'e sarı kart vermesi lazımdı. AKIRIN karnesi, Deniz Çoban, İlkay'a göstermedi, Barış Alper'e göstermedi, Barış Alper'e bir daha göstermedi, Draguş'a göstermedi. İlk yarı 4 sarı kart hatası. Sallay'ın aldatmasına ben hakemin yanındayım dedim, siz sarı kart dediniz. Sana göre bana göre oldu. Icardi'nin sarı kartı yanlıştı. Lemina'ya kırmızı kart vermedi. FIFA hakemi için bir iyi kırmızı altı kart hatası ciddi sayı. Bu eksiğini giderse iddia ediyorum Avrupa'nın sayılı hakemlerinden olur. Bahattin Duran, bahsettiğin iki konu hakemliğin abecesi. Maç içinde geldiği yerler iyiydi, avantaj uygulamaları başarılıydı, faul, fena hareketler ve disiplin uygulamalarında sınıfı geçemedi. Bülent Yıldırım, sadece fizik kondisyonla hakemlik yapılmaz. Üst düzeylik hakemliğin belli nitelikleri vardır. Disiplin kontrolü, oyun kontrolü, oyunu doğru okuma, gerektiği zaman oyuncuyu ihraç etmektir. Böyle marka olursunuz. Fizik kondisyondan kutluyorum, yönetimini beğenmedim.